Merhaba arkadaşlar.
Bugün video çekiyoruz. Hatice Zeren hasta dermiş. Ben Mortis alacağım. Basket savaşı oynayacağız bugün. Bugün piknik vlog çektik ama gönderemeyeceğiz.
Aa.
Ne aa?
Aa, bana bunlar mı varmış?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar benim kendi hesabımdan e, hiçbir ben de kendi hesabımı bilmiyormuşum.
Şimdi giriyoruz ilk maçımıza.
Evet. Bundan sonra bana çıkacağız. Bana bana.
Pet ona ona. İnşallah yine internet kötü olmaz.
Şu anlık iyi.
Hı. Ana öldüm. Adamı sıkıştırdım ama. Vur onu ana. Oğlum o ne yapıyor? Çok hızlı o. Neyse kestik. Almışsın.
Daha hiç kimse topa vuramadı.
Aldım mı? Gol mü? Atamadım. Vallahi baby. Baby duvardan duvara, duvardan duvara atlıyordu. Alın size.
Atsın hadi.
Abi. Şunun ultisi çok gıcık ya Chester'ın.
Top bende.
Hadi at.
Top bende.
Değil.
Atamadım.
Hadi.
Hadi top sizde.
Hadi.
Hadi. Orta sahanın gerisinden atmaya çalışın.
Durdurdu. Ama ultimiz yok. Ulti olunca öyle atabiliyor. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır hayır, yeme onu. Gitti ya, iki puan aldı. beş puan alan kazanıyordu galiba.
Ultim var. Ultim var.
Oğlum dondurdu.
Ya ultim var. Bana atsanıza.
Öldük ki. <laughs>
Atsaydınız. Hayır.
Ay. Bir, bir puanları kaldı heriflerin. Ultiyle atın, ultiyle üç puan kazanırız. Ama ben onları sıkıştırdım. Eh, o ne be? Bizim Spike neden hareket etmiyor?
Bilmiyorum. Ay hayır.
Al. Al, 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 al. Hayır, yeniliyoruz arkadaşlar. Lan oğlum nasıl vurdu? Ya bizim Spike ne yapıyor?
Bu bu bir oynamıyor.
Evet, hayır, hayır, hayır. Ana nasıl girmedi? Oğlum atamayacağız ki. Aha herif çok noob oynadı. Daha. Abi. on beş saniye kaldı. Nasıl atalım biz iki tane?
Ya ilk maçımızda yenilemeyiz. Ya sen bir
Top orada.
yenileceğiz ya. Yok.
Yenildik.
Yenildik ya. İlk maçımız gitti. Ben Mortis almayacağım. Ben Suki kalayım mı? Sen. İyi, ben Suki kalıyorum o zaman. Ben Suki kaldım. Sky.
Ben biriktirip bunu alacağım.
Hmm. Ay. Evet. Bu ikinci maçımız, inşallah kazanacağız.
Beş maç çok mu olur?
Hmm, şey, üç iyidir.
Tamam, üç maç atalım.
Ya da şey, bu on beş dakika olsun, süreye göre yapalım o zaman. Yok, yirmi olsun, yirmi. Tamam.
yirmi dakika birazcık uzun olmaz mı?
Tamam, on beş. Zaten dördüncü dakikadayız. Ya dördüncü dakikadayız mu?
Yes.
Herif yunupmuş. Hayır hayır hayır. Nazar değecek. Hayır. Ana.
Hayır.
Aga şimdi mi atarsınız ya? Al. Oh canıma da değil. Adamlar nasıl sıkıştırdı. Al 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 al. Aha. Hayır abi. Hayır. Bu maçı da yenilemeyiz. Ben şey attım ama.
Bak diplerinize gidin, ultilerini atsınlar.
Abi çok.
Belki.
Al. Kendi attım ben şey. Aksesuarı ben sadece kendi atarım. Çünkü zaten. Abi şu kale hareket ediyor ya.
Evet.
Atamıyoruz.
Baskette böyle hareket etmiyorsa.
Evet.
Ama bu, bu arada eğer hareket etmeseydi çocuklar onlar kazanmıştı bile.
Abi. Evet, doğru. Sadece onların hareket. <laughs> Çok iyi. Alın ulti. Hem de hiper şarjlı.
Top nerede? Ya, heh. Öldüm ben. Hayır. Hayır abi. Bizimki neden oynayamıyor yine? Oğlum pas topu uzun oluyor. Neden basket savaşı uzun olmuyor? Maç bitti. yedi puan aldılar. Oha ya. Bu da gitti.
Böyle giderse biz düz maç atacağız ama.
<laughs> Hmm. Max alayım mı?
Ama maç atacağım var sen iyiymiş.
Evet. üç tane kostüm var. Tamam.
Karşıda anne var.
Trank var. Oo, hepsi sıkıntı. Oğlum hepsi tank, ben böyle işe.
Ben burada kaldım.
Ne? Aldım topu. İlk defa top bende.
Kaç ondan?
Attım. Yes.
Yes. üç puan aldım.
Evet. Oha sen ne yapıyorsun? Ultiyi açtı. Gerçekten ultiyi açtı.
Size o kadar önünüzü açmaya yaptım. Aga.
Agara hareket etmeseydi.
Evet.
Şu karşıdakinin beş bin canı var, neden? Galiba birinci seviye. La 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 la. Neyse tamam, yesek de bir şey olmaz. Ama yani yemeyelim de. Neyse iki puan aldı. Hala öndeyiz. Hızlandırayım mı? Alın hızlandırır.
Ya!
Abi. Abi ya. Top sende mi? Hadi. Onu da kes. Oha. Bu arada yıldız oyuncu sen olursun kazanırsın. At hadi. Tamam.
Oha!
Bana ver. Bana ver. Oğlum. Oğlum bizimki benden bile kötü atıyor ya.
Ya beni bu kimle vurdu sıkıştırdı?
Ya oğlum. Lan. Ne oluyor? Pas.
Ya beni sıkıştırıyor.
<laughs> Abi. <laughs> Oğlum maç. İntikam al. <laughs> Çocuk bıktı.
Isık.
Siz benim kuzenimi mi sıkıştırırsınız ha? Böyle olur. Ana.
Aa.
Top kaldı. Al onu. Hadi. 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 Ya o ne?
Ya.
<laughs> Ya.
Ya atmamız lazım. İlk defa bir kazanalım.
Max abi.
Ya <laughs> ya.
<laughs> Alın. Al.
Şunu tutun.
Da.
Oğlum atsan daha iyi olur.
Hayır. Ama atamam ki, ultim yok. Hem uzaktan atıyorum da. Hayır hayır hayır. Hadi baby. Aga. O da fazla uzaktan attın. Hadi aa sen ölmemiş miydin?
Ölmedim.
Şimdi öldüm. Al.
O senin aksesuarında.
Ee, ne?
Şu bir yere hapsetme.
Evet.
Neden böyle bana kullanıyorsun onu?
E, ben sana kullanmıyorum. Adamlara atıyorum. Onlar sana yapıyor. Anladın?
Kazandık mı?
Hayır.
Yıldız oyun gidelim. on iki kişi kesmişim.
<laughs>
Daha ne yapayım?
Maxi'ydi bence bu Maxi'ydi. Ben yine Max alacağım. Bence yine aynı girelim.
Tamam.
Bizimki alanda yok ki.
Evet.
Gerçekten bizimki kimdi ki? <laughs>
Ben de unuttum. Piper.
Ha, Piper mıydı? Oğlum Piper mı alınır burada? Allah'ını sever.
Evet.
Ha Leon olur bak.
İnşallah oynadır elma.
Ha bak benim adım da Muhammed ha ona göre. Oo. Bizimki neye geldi bu sefer?
Canım fullendi Allah aşkına.
<laughs> Pas.
Ben adam kesiyorum.
Hadi.
Sizle uğraşamam.
Muhammed ne yapmaya çalışıyorsun? Bize de ver, biz de atalım. Muhammed bu tekte atıyor diyecektim. Al.
Canım az olmasına rağmen ne kadar kişi kestim.
Evet.
Onu kessenize.
Hadi ben şöyle arkadan gitti gitti gitsem. Ve basket atamam.
Ya bu gıcık şey.
<laughs> Ya şu şey var ya, balon çıkaran. Evet.
Ya hadi kesin atın artık.
<laughs> Ya.
Ne kadar önünüzü açtım ya.
Ya Muhammed ver salmıyor ki. Leon salmıyor. Biz de oynayalım. Benim sayemde attı. Allah ben onu hızlandırmasaydım.
Evet.
Ya biraz da bana. Muhammed topu ver bana. Ya oğlum biz de oynayalım. Atama, atama, atama.
Aa,
Al. Yes. Kazandık.
acaba kim yıldız oyuncu?
Bence şeydir. Sen, sensin. Aa Leon.
Aile. Ya ben ondan daha çok kişi kestim. Ama üç kere olmuşum. Nasıl sıfır kere oluyor?
Ne?
En çok hasar alındı ama.
Oh my god. Ben bir kişi kesmişimdir sadece.
İki kişi kesmişsin sen.
Evet. Şunu alayım ben.
Aha. Kostüm gelecek galiba. Ya da bir şey gelecek işte. Aa, Ali'nin şey geldi. Çok iyi. Bir tane daha geliyor.
Aa.
Oha, iki tane geliyor. O şey mi? Aga ya.
Ne çıktı? Kredi.
Evet. Ama Ali'nin kostümü geldi.
Aa, bana yeni subay süperi çıktı.
Hı.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Hı. Tamam şimdi. Ben Max almayacağım bu sefer. Ben şey alacağım. Hiper şarjlı bir şey alacağım. Şöyle gözüm kapalı. Tabii hiper şarjlı mı? Grif nedir abi? Ben Griff'le oynayamıyorum. Bir Amber alacağım. Şeytan Amber. Minik şeytan. Ben minik şeytanım. Bu minik şeytan.
O zaman sana ben de zıt anlamda Melek Edgar. Dakika sekiz. Çok güzel karakterim.
Evet. Şimdi. Bunda da bence kazanabiliriz.
En yüksek kupalı karakterim diyorum sana. Anlamıyor musun?
Ben de en düşük karalı karakterim diyorum. Anlamıyor musun? Bence normal olur. Orta olur. Bizim seviyemiz falan olur.
Evet, Duk var. Duk adını balon koymuş.
Balon ne oğlum? Bu salsaydı. Ya Amber'da şeyi denk getirmek çok önemli bir şey. Ama en sevdiğim şey ultisi. Dur ben mermimi dolduruyorum. Mermisi çok yavaş doluyordu. Poco az. Poco çok fazla hasar veriyor oğlum, bu ne?
on bir olabilir ama.
Hı.
Topu bana
Ha evet. on bir çünkü hiper şarjı var. Ana ben nasıl aldım topu? Allah. Sen öldün mü? Hadi. Atacağım mı?
Ben orada kaç kişi kestim?
Hadi. Hadi. Gir hadi.
Yes.
Yes.
Bu arada ben orada kaç kişi kestim gördün mü?
Evet gördüm. Fenaydı.
Süper süper geçiyorum.
O da hiper şarjı.
Ne bu süper iyi.
Evet. Hem de çok iyi.
Hayır.
Oh güzel. Bir hiper şarj alacaktım.
Sana.
Balon hadi balon. Balon bir şey yara.
Oha, bin beş yüz yirmi hasar veriyor Poco.
Evet oğlum bu nasıl bir ko? Ben yaktım onları biraz ama. Balon ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten.
Ya sen üstüne gıcık oluyorum.
Gerçekten balon balon gibi oynuyor.
Evet.
Hayır.
Lan. Oh.
Yes.
O pilleri attım ben. Ana.
Ya beni geri itti.
Ay. Benim ateş yağıyla. Balon ne yapıyorsun?
Ya balon.
Yenilirsek balon yüzünden.
Evet.
Oğlum yakacağım sizi. Yaktım. Keciden intikamı aldım. Ama yedim. Mutti de boss'a gitti. Ne olacak? Ben şuradan gitsem gidemem.
Aa ben nasıl yeniden doğdum?
Ha? Ölmüş müydün sen?
Evet.
Ne?
Aa fake attım Bibi'ye.
Neler oluyor bu hayatta? Bir de yenilmesek de olur.
Bibi'ye fake attım.
Evet ama yenildik. Ee, on altı dakika olmuş. Son bir maç girelim. Ben yine Amber yazacağım.
Anladın değil. Anladın gel. Anladın de.
Neden kostümünü almadım?
Kostümünü beğenmemeye başladım.
Hı.
Düz kostümsüzler.
Bunu yenebiliriz. Yüz kostümde. Ben kostüm değil oğlum.
Bunu deneyeceğim. Ben hemen çok şaşırdı. Ama bakın değil.
O ne ki?
Search yapıyor. Ama değil.
yüz yirmi sekiz canla kurtulamayan ben.
Ama ama şu şey.
Lan.
Surf.
Oğlum David ne yapmaya çalışıyor? Oğlum bizim ya kit yüzünden ne yapıyor oğlum bu?
Evet.
Oynamayacaksan gelmeseydin. Topu aldım, beni koruyorsun.
B. B. Hmm.
Şimdi bu oynuyorsun abi. Gol yiyoruz, direkt oynamaya baş. Lan. Neyse beleş. Lan. Atsana oğlum. İnternetten atmadı.
Hadi at.
Hıya bu kadar. Lan. David.
Sana ki.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Top gitti elimizden.
Mermim yok.
Top gitti elimizden.
O. David. Hadi.
Hadi at.
Uzaktan atın, uzaktan. Mutlunuz varsa uzaktan atın. Neyse. Tamam, herkes attı, sıra bende. Hmm.
B. Aklımda B.
Abim.
B. Aklımda B.
Arkadaşlar beni bekleyin.
B.
Ben de atmak istiyorum.
Aklımda B. B. yirmi altı canım.
O ne lan? Hadi oğlum. Lan akıllı değil ne?
Hayır.
Aa, neyse.
Sigma.
Hadi ben atayım. Ya bana verin. Pas. Ya David ya. Ben hiç atamadım ama. Al. Hadi dört saniye kala. üç saniye kala attım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Sen yıldız oyuncusun bu arada.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.